Merhaba. Kağıttan okulda şimdi üç kumbara için kağıttan kumbara yapacağız. İlk baş şey böyle dikdörtgen yapıyoruz. Böyle kapağı var. Bunları böyle içine sokup kapağını kapatırken kilitliyoruz. Kilitlemesi birazcık uzun arkadaşlar. Ay. Heh. Evet, oldu. Şimdi arka sayfasını yapalım. Arka yerini yapalım. Bunları açalım. Birini iç katlayalım. İkincisini de içeri katlıyoruz. Bunu takıyoruz. Evet, 3 kumbaramız hazır. Çok güzel arkadaşlar. Bunun için paralarınız hiç boş kalmasın. İyi günler. 3 kumbara. Hatta 3 kumbara şeyini gösteriyorum. www.3kumbara.com'dan bunları bakabilirsiniz. Heyecanlı şeyler falan var. Burada harcıyor, paylaşıyor, biriktiriyor. Durun, affedersin. Harcıyor, paylaşıyor, biriktiriyor. Güle güle.